Yol reklamımız. Başlattım kuti. Full ekran.
Bana şey D C'den açtın mı?
Discord'dan Discord'da var zaten. Discord'dan devam et.
Let's go.
Sined'e karşı mücadele edecek aynı zamanda oyuncularımız.
Let's go.
Sined'in de eski B B L Esports.
Bende ses yok.
Nasıl yok?
Sesli aç bana. Chrome aç.
Dur bekle. Geldi mi?
Aç bakayım.
Onun için de
Geliyor.
Tamam.
Hadi let's go, bir daha oynuyoruz maçı.
farklı bir anlam taşıyan bir karşılaşma ve yavaş yavaş ortadan ilerliyor ekibimiz.
Sağ boş, sol boş.
Açmadım.
Çekme var. Koşacağım ben buradan.
Sağ boş. Alarm bot.
Açtım bir, açtım iki.
Çekeceğim. Çektim.
Windows'un sağ boş. C T'den köpek attı.
Gel, gel gel double door, double door, hemen double door, hemen double door.
Mini yakın.
Sarstım site'ı.
Sağ patlatacağım.
Yaş attım Musa, backside'e flash.
Adam vuruyor beni.
Wood'da adam, Wood'da, Wood'da adam.
C-Long.
Tamam.
C-Long.
C T gel, C T gel.
<laughs> C-Long.
C T gel.
<laughs> Spamlıyor.
Geldi adam, altmış vurdum.
C T'den koştum. Melih.
Koş.
Melih kapalı kuruyorum.
Kevin kalacağım bu arada. Short bakıyorum senin için.
beş saniye taret.
Melih önüme baksana sen, arkama bak yani.
Ben sadece short'a bakıyorum.
Uzunumu da alman lazım.
Taret attı Evan'a.
Tamam, taret bırakıyorum.
Tamam çok iyi şu an.
Alamat, Alamat kontamla oynayacağım bu arada.
Astra kırk can.
Ben oynuyorum.
yedi yüz o. C T'ye smoke attı.
C T.
C T çıkıyor. kırk can öldü. C T Melih yakın.
Bekle Yusuf, bekle.
Nice!
Oğlum helal size.
Evet, iyi yerleştik. Turko'nun kontağıyla birlikte Kushner çıkacaktır. Biraz geç kaldı yalnız. Bulabilecek mi ama takaslamayı başardı yine de.
Doğru zamanlamayı kolladı Kushner.
Kuti longumu al. Uzun... Bak öldürtme beni long'dan.
Dur bunu buna pik atacağım ben.
Beyler
J açılır, Arda'cıya bakabiliyor musun?
Geldi, pikledi, pikledi Yusuf, Astra pikledi.
Aslan'a git, Aslan'a git. Sözümü dinle.
Ne yapıyor?
Fake atıyormuş gibi yapın. Ben yürüyeceğim ondan sonra buradan.
Geldi C T kafa attım. Pikliyorum bir daha. Kaçtı backside. Yakın öldü.
iki iki B iki B iki B iki B. Gir, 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 gir.
Burada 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 backside'da öldü.
Nice, iki B iki B birinin silahı var.
Aşkım orası göbek deliği.
Ne oldu?
Olur olur.
Ne oldu?
C T.
Ne oldu? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Flash dikkat.
Çıkamaz. Çekme falan var.
Aslan kur.
Öldü.
Nice. Beni vuran Kijo'ydu beyler. O da B'deydi. Aslan C T Simon'u yenile. Heaven.
Heaven atladı. Nice oğlum.
Bravo beyler.
Bu roundu ka- kazanırsak eğer paraları kalmayacak. O yüzden kritik bir round.
Girme. Girme girme.
Ulti attım oraya.
Öldü bir. Öldü, öldü iki.
B'den geliyorum.
Astra Simon içinde olabilir. Körüm.
Beyler girme, girmediyseniz girmeyin.
Girmedim girmedim.
Flash geliyor hala.
Kuti orada boğuşuyor ama bak, orada.
gene bak Gene takım beni ölüme terk etti bak. Neyse. Körüm.
Öldü.
Oynarız.
Backside iki backside iki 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 Sky de orada Melih. Nice, Sky de orada.
Bir canım var.
Backside. Nice.
Helal. Çok iyi round.
Boys nice da biraz daha gelin la. Kan
Kanka Molly geldi, gelemedik ki.
<laughs> Bak yine yazdı bir şeyler orada. <laughs> Yazıyoruz.
Tamam alacağım
İçeri girdim.
Short long, short long. Ay short
Aslan sağa yapıştım, kontağımı oyna.
Tamam kontağını pikleyeceğim.
Okum geldi atmayacağım.
Time kalmadı. Geldi yakın.
Pik attı iki. Bir tane daha long çıktı.
Side side side.
Nice oğlum.
Bravo.
Helal oğlum.
Bir oyuncumuzu kaybettik. Purpo Aslan'ı düşürmüş. Bir takas var yalnız orada. Düello var. Orayı göremedik. aimdll bu arada Kushner'ı kazanmış. Jetlerin düellosunu aimdll de Purpo'yu düşürdü. Bir anda sayı avantajı geçti.
Mükemmel wallbang'ler bu arada. Long oldu da iyice hırpaladık.
Bunu tahmin etmiyoruz, bunu tahmin
Yalnız Kiles'e dikkat göstermediğimiz için Kiles geldi ve rahatlıkla Power'ı yakaladı. Geri çekilecek. Bir yandan da Starxo A'ya gitmek istiyor ve Kushner A'yı bıraktı.
Turko solu bende.
A dikkat Kuti Kuti A dikkat. Garaj bile girmiş olabilir.
Yok.
Git A'yı sağlam al.
Temiz garaja ok attım.
Okey.
Killjoy'a kaç vurdum? Melih ben otuz vurdum.
Gelsene C T.
Aa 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 bomba düştü A. Sayda girmiş.
Ben vurmadım.
Şamar attık Allah'tan bir tane.
Drone atacağım kanka.
Turko hiçbir şeyim yok.
Drone atacağım bekle. Birinin yerini görelim.
Flash atar. Flash pick bekliyorum ben.
Aslan'a lurk olabilir ha. Çıktı.
Çıktı.
Helal.
Nice.
Gel oynayalım direkt gel.
Infosunu al, infosunu al yine de.
Dur dur bırak.
Nice lan size.
O nasıl bir vuruş lan?
Şimdi bilgiyi aktardı. Burada Aslan'ın pozisyonu çok kritik. Şimdi garajın kontrolünü tamamen aldılar. Aslan bu smoke'un arkasında platform üzerinde bekliyor. Bir flash geldi ama hala girebilmiş değil C site'a. Acend tarafı.
Short biri.
A döndüm.
Bakıyorum Mehmet, bakıyorum Mehmet, bakıyorum Mehmet, bakıyorum Mehmet, bakıyorum çıkamaz.
ölme, oraya
Longa jump atarsan çok iyi.
Kısa yolcu atıyorum.
Çekti beni.
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl hayır?
Long koşuyor.
Long,
Long sol, bir daha long, bir daha long.
Yatıyorum. Short.
Short bakıyorum. Kontağını bırak.
Önünde.
Türkan'ın.
Yok etti beni.
Long'una cross kanka.
Orada mı?
Evet.
Yok etti beni.
Oradaki peki bir şey ne? Hayır, hayır, hayır. Attım kanka.
Atıyor ulti geliyor. Bam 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 bam.
Solda solda şurada.
Garaja Sined'i yerleştirmeyi başardı. Şimdi Bir alarm bot var.
Lan o ne?
Alarm bot Sined tarafından kırıldı. Ve burada rakibin olduğunu, garajın kontrolünü kaptırdığını şu anda biliyor.
Acaba.
B B L tarafı.
Short'u kırılacağım senin.
Okum var bu arada.
Double door, double door. Silahın ucunu gördüm. Öldü.
Kahpe orada nasıl bir silah ucu görüyorsun?
B B L tarafı.
Bak.
Short'u kırılacağım seni.
Aa görmüş.
Okum var bu arada.
Double door, double door. Silahın ucunu gördüm. Öldü. Hasan bakıyorum C-Long'a.
Ceylan geldi ki koşuyor.
Bakıyorum. Öldü o da. Hasan double door döndü. Bakmıyorum önüne.
Tamam tamam bakma.
Turko yakına geçiyorum.
Aslanı bir kişi tamam tamam bakma.
bak Bak bak, bak önünden alıyorum.
Hasan bir daha pik atacağım önüne.
Gerek yok gerek yok bırak bana bırak.
Deş attı. C-Long öldü.
Aldım kilini.
Körüm burada.
İçi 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 içi.
<laughs>
Hasan yardım et bizimkine.
O da deş attı site'da. Nice oğlum.
Helal oğlum sana.
Helal lan Kuti.
C'ye bayağı yoğun.
Savaşmışsın orada.
Kendime nice, kendime nice yapıyorum orada. Savaştık oğlum orada dövüşüyorum.
Tarafına.
Harbi orada dövüşmüşsün moruk adamlarla.
Tamamen şimdi.
Arkadan gidelim. Kuti tek kalsın C T.
A short ıslanladım.
Atıyor.
Ama biz genel itibariyle dört kişiyle arka tarafa bir bakalım minimap'e. dört kişiyle arkalamaya karar veriyor burada.
C T'de yancı var.
Kurtlar Vadisi pusu amına koyayım.
<laughs> Harbi bu pisi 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 ne pisi pisi arkaya şu fon müziği gelecek kanka. <laughs> Orada dört kişi yürüyoruz yan yana.
Longa ok atıyorum.
Patlattım onu.
Uzun gidiyorum.
Sağa flash attım.
Bana koşuyor galiba.
Hızlı gel.
Killjoy, Killjoy bana bir şey attı.
Geç bir tane daha bir tane daha sen.
Short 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 short. Short.
Smoke attım.
Bu da bir yere.
Yukarıda.
Yusuf at smoke çöz çöz.
Ne oldu lan, reklam girdi.
Lan Trendyol.
Ha. Sus sus. Doğru konuş.
Biz en mutlu olduğumuz yerde.
Trendyol yapıyorsa var.
Gel gel.
Beyler.
O sonunda fark ettin mi? Yüzüne deş attı. Yatıyorum.
En kritik roundlardan bir tanesi maçın.
Bu ne yedi sıfır ne olmuş? Ayağımızı kaydırdılar.
Kazanmaya. Bu sefer tabii A'yı boş bırakıyoruz. Ortada kalabalığız. Ee, ve
Ama bu sefer hücum daha da.
Bence direkt C T'ye gidelim.
Ben C T'de kal. Aslan C T'ye alsın.
C T şey yapalım ya.
Tamam, ben C T'ye gidiyorum.
Kanka rampayı temizlemeden nasıl at atacağız?
Kanka.
C T uçtu.
Bir rampaya gel.
Helal.
Helal
Nice Melih.
atıyor.
Geldim seninle oğlum.
Yine kahpe vuruşlar, line-up'lar falan. Melih şaşırtmıyor.
Geldi yakın öldü.
Nice oğlum yürü.
Site'a flash atıyorum.
Site göründü.
Elbaba bakıyorum. Elba, Elba öldü.
Solda.
Nice.
üç kişilik bir A savunması var. Çok daha farklı bir tutum.
dokuz üçe geldik bir anda yedi sıfırdan. Dünden bugüne geldik moruk.
Diyorum O üç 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 üç.
Smoke'ları atıyorum.
Heaven.
Vent'ten dönsenize, Robs'ta adam var.
Dink attım amına. Dink attım amına.
Robs'ta adam var. Robs'ta adam var.
Go go Robs'a
Emin misin? Oğlum gel gel Robs'u vurmamız lazım.
Evet.
Bomba
Flash attım Robs'a.
Gidiyorum ben de
Körüm full.
Beni vurdu.
Gel gel vuralım onu.
Arkalan arkanız arkanız iki.
Bak orada beni yakalıyor bak.
Hiçbir şey olmaz, devam Cypher bir main
Kahpe Starkso.
Sen-
Sen hızlı
Olabilir.
Geldi kanka.
değilsin ama biz orada Mehmet'te iki
İki.
Oğlum hayır bak olay şu kanka bak bak bir dakika dur geri geleceğim.
hızlı kaçmışız.
Muhabbete bak. Orada ikiniz de biriniz sağdaki şeyden ipten biriniz soldan gidiyor ya ben orada kalıyorum böyle. Hani biri çıksa da ben de arkasına çıksam diye.
Hiçbir şey olmaz, devam edin.
Öyle seni bıraktık orada.
Cypher bir main olabilir.
Geldi kanka. iki.
Oradaki benim tilt ses tonu fikri geldi kanka. İki. <laughs> So funny.
Orada Mehmet'le boğuşuyordu site'da.
Lobo'da.
Bir tane daha bir tane daha.
Bir
Atladım Mehmet sen de.
Gel çıkıyorum. Gel elbow gel yanıma gel yanıma gel.
Kapalı.
Rampa koştu. Çık çıkalım mı sayda?
Burada kuti hani ne yapalım hani geldim demem ne yapalım.
Orada- orada Mehmet çağırdı beni. Duruyoruz. Gel gel. Ne yapıyorsun?
Geldim
Durmamız lazım.
Tamam, Koşacağım sola.
geldim kanka gel soldan gel.
Koştum.
Beşin geldi.
Nice.
Al venti şimdi bırakacağım venti.
Kanka
Vent yok.
Ay. O ne yapıyor?
B'una wall koyalım mı beyler? Gel gel gel. B'una wall kuruyorum A koş.
Sağınızda bu arada stunlayım. Sağ üstten jump atıyor adam.
Sana koyuyorum.
Anla.
Ben de City'ye smoke atıyorum.
At wall'u. Çok iyi wall. Çok iyi wall.
Dön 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 dön.
Çok iyi wall.
Dön ayağa.
Dikkat edin lan.
Öldü
Helal lan aslan.
Ulti atacağım, ulti atacağım, sakin.
Beraber beraber boş. Beraber.
C T flash atacağım oynayın.
At crossluyum.
Cross'luyum oynayın.
Beraber bak herkes oynayın diyor beyler.
C T geldi.
Beraber oynayın.
At.
Herkes oynayın diyor.
Kanka herkes oynayın diyor. Evan'da şey yapıyoruz. Kolbastı oynuyoruz amına.
Atladım.
Side side ultiyle.
Ay,
Low low side.
İki bıçak, iki bıçak girdi sumo.
çok satmış oğlum. Memo.
Nice.
Öldü.
C T geldi hızlı. C T geldi hızlı.
Crossluyum C T'ye.
Vent attım.
Geldi C T iki. iki C T.
City kanka.
Yanıma gel crossla benimle.
Bu arada daha konuşmuyorum kanka.
Ben
Smoke attım aynen City'ye.
Heaven trap'ini kırdı. Heaven öldü.
Attım Omen.
Sorun yok al, açılıyorum soluna.
Oradaydı. Kırdı trap'i. Nice jet. Nice! Helal lan Aslan.
Helal.
Çok iyi entry oğlum Aslan. Helal. Helal Melih.
Nasıl vurdum?
Helal. Benim afet.
Kendi bile vurduğuna inanmamış. Kutu nasıl vurdum ama deyip gülüyor. <laughs> Kaşar ya.
Daha iyi olamaz ama.
Kritik bir roundda entry alan ACEND yine B'ye doğru oyunu kurmaya çalışacağız.
Rafter Race, Rafter Race. Sage de burada.
Beyler Omen'ın da şeyde side'dan şey bekliyor olabilir.
döneceğim.
Deneyeyim mi?
Dene dene dene.
Cross aslan, dene, dene.
Sol üstüne de, de, dikkat et.
Raze Rafter'dı.
Nice oğlum, geri gel.
Kill var
beraber şimdi geldim.
Var.
Geldim beraber oynayalım buraya. Cypher şey.
Kaldırdı lan.
Var mı Fuso flash?
Var. Backside hazır.
Dur backside değil sağımıza. O ne oğlum? Ayıyoruz beyler hadi dedi.
Dönemeyiz.
Yaraydık beyler, are you ready? <laughs> Infoyu bir kes ya.
Sola wall kuruyorum, sağdan fightlıyoruz. Go.
Sağ flash koydum.
Go.
At at yakın yakın.
Alt olabilir.
Heaven altına dash attım.
Buradaki tepkim inşallah yok.
C T sol, C T sol.
Sağa gitti.
Attı. Kuruyorum. Adam backside'da.
Backside. Hepsi buradaki.
Infoları cut. Kuti burada kahrolduk ya, amına koyayım ya.
İnşallah tepkim yoktur inlemems.
Ah!
Enti oğlum lan.
Ah.
Olaya bak! Olaya bak! Bunu, bunu, bunu bitirdim bu arada. Bunu, bunu bitirdim. bunu bitirdim.
Olur olur, sorun Yok.
Patladık amına koyayım.
Lan.
Ah.
Olaya bak! Olaya bak! Ya oğlum.
Of, kafa ağrısı.
Patladık şu anda.
Olaya bak! Olaya bak! Benim oradaki kopma peki.
Olur olur. Sorun yok.
Bana el lazım.
Beyler yapsanıza şu an. Yapın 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 koşacağım.
A P yakın bir tane de. üç burası. üç burası.
Pillar bir tane. Pillar.
Ulti geldi, ulti geldi.
Oynadım. Flash
Pillar, pillar.
Sağ wall kurdum.
Pillar.
Jet artı Omen. Aslan, Tam önüne smoke atabilirsin aslan.
Oturabilirsin yavrum.
Nice.
Nice.
Zıplar.
Uçar kaçar bir şeyler yapar. Çok iyi patlatma.
Aslan, aslan yapış oraya.
önüne, Önüne yıldız at aslan. Önüne yıldız at şuraya.
Aslan'ın kontağına buradan pikleriz.
Smoke bile açarsın onu. Flashları yok beyler. Smoke açtı. Flashları yok. Çıkartmayın. Uçuyor sağdan.
Geri çıktım ben.
Üç bıçağı yok.
Biri.
Türko seni bilmiyorlar bu arada.
Canım geliyor beş saniyeye.
Site.
Smoke attı aslana. Oynar size.
Site beyler.
Girdi side'a. Side backside. Backside'da adam. Ö çözmüyor.
Sağ cross'um.
Nice.
Yakın bir önde Türko.
Oynamadım.
Time yok.
yüz yetmiş vurdum şeye.
Time yok fazla.
Basmadılar.
Aldık.
Aldık mı?
Aldık oğlum.
Aldık.
Mükemmel.
Bravo.
Nice oğlum.
Lan ne yaptı oğlum?
yirmi dördüncü
Orada sövmüşüz.
round kazandığımız takdirde gerçekten başarılması zor bir
olsa.
Ah şu teknik pause'un konuşmaları olsa harbiden amına koyayım.
comeback'i uzatmalarla.
Burayı direkt geçiyorum kanka ya.
Yok.
Geçeyim mi Kuti?
Söyleyeceğim. İki site var.
Bura full tilt çünkü.
Kanka buraya değişik bir wall gelmiş.
Şeyimi alsan sola pikleyeceğim.
Kanka C T yürüsenize.
İzleyelim ya.
Aldım.
Sözümü dinleyin, C T yürüyün.
Bekle. Ben de geliyorum.
Atla lan.
Beraber C T yürüyün.
Atla lan. Kanka
Yürüyorum kanka.
Aslan.
site vurmasın sizi. Site site vurmasın.
Haydi bakıyorum.
Sayda pik alacağım. Soldan vurdu beni kanka.
Nice Aslan.
Öldü gel. Side'a girelim.
Nice aslan gel.
Nice.
Cypher vardı.
Bir tane daha var. Cypher var.
Side olur. Side olur.
Heaven altı.
Altta.
Aa!
T G G. Bizi, bizi harcamışlar bu arada.
Oh, harbi bizi harcamışlar.
Bizi niye o kadar harcamışlar amına koyayım? Bizi harcamışlar. Altta.
Aa!
T G G. Side olur.
Heaven altı.
Altta.
Aa!
T G G.
Aslan ya of.
Oğlum kral gibi adamı ne yaptılar amına koyayım ben.
Ne oluyor yine? Ne bir reklam vakası yaşadık.
Bizim adımıza çok kritik bir round. Kazanmaktan ziyade hatta nasıl kazandığımız önemli bu aşamada.
Drone, şu drone'u kırman lazım.
Short gelir, short gelir.
Ok attım A'ya.
Drone.
Giremedi, girmedi, giremedi.
Ok attım A'ya.
O ne? Samba yapmış Melih'in önünde Starkso.
iki. iki main. Hareketi kessene.
Oyun B galiba ya.
Koşuyor.
Koşuyorum Mehmet, koşuyorum. Hasan önümüze smoke.
Koş kanka koş.
Hiçbir şeyim yok.
Go.
Beyler site üstüne flash atıyorum. Turku attım.
Evet lane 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 bir daha lane. Lane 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 yetmiş dört. Dash at sana.
Aa!
Aynen. Mid öteki de. Mid.
<laughs> Bu ne oğlum, herkes bir yerde bağırıyor.
Oğlum. Oğlum bu ne harbi bitirmişler bizi ama. Beyler böyle normalde ahlamalar yok bizden. Bunu şey yapmayın çok. Ne oğlum bu amına?
Harbi bu ne?
Mid, mid lane.
<laughs> Ne olmuş oğlum burada?
Lane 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 yetmiş dört. Dash at sana.
Aa!
Aynen. Mid öteki de.
Aa.
Mid. Mid lane.
Bakalım daha harcanan var mı kanka
Süre yok.
Hayır.
amına
Yok, süre yok.
Mid'de.
koyayım ya?
on saniye. Koşacak üstüne.
Nice! Nice!
Ve istedik çekmeyi. Yani Eko da kalabilirdi.
Evet.
Bu da bir seçenek olabilirdi.
Ama e, bu round kazanılamayacak bir round değil kesinlikle.
Of.
İki tane rifle'ımız, üç tane Spectre'ımızla birlikte. Şimdi
Çaynalıcı atsana ama beni.
yirmi saniye kapıdayım ben de.
Melih sağ kutumuz boş oğlum. Tareti burada işaretli.
Kanka.
Kuti A kal Kuti.
Tamam kaldım.
Görmüyorum da kulübe arkası da boş.
Kutu orta flash
Spectre mı var
B-Link
atacağım.
senin?
olabilir. Evet.
Gel sen ben ben, ben seni bekleyeyim gel.
Tamam ben şurada yatıyorum sen.
Main kanka, main smoke
Reisim.
Ne yapacaksın?
işi.
Main gel main gel bekleyeceğim.
Reisim yine bir şeyler yapıyor.
<laughs> Deniyor.
Rahme'in de operasyonda amına.
Şey şey. Kanka Avava da yapıyor. <laughs> Aklıma geldi bak şimdi yine.
Solda yat.
Bana smoke su. Geldi öldü. Hüso at flash çıkacağım seninle. Girdi bana dink attım yüz on beş.
Ne oldu oğlum?
Oğlum geriden geliyor.
Ses
Nice.
Join tareti var hala burada.
Ya da ben Delaylı.
Short dikkat Hüso.
Oğlum bana da Delaylı geliyor sesler.
Evet, Delaylı Delaylı zaten.
dikkat.
A main sova.
Hit var bir tane.
İki.
A main.
Helal lan.
Sen bekle.
A main last,
Yaşa. Yaşa oğlum.
Diyorum.
Link'e bakabilirsin.
Bakacağım.
Oradan baksan yeter.
B-Link dinkli.
Bir hit daha attım ona.
Bir adam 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 otuz can falan böyle.
Nice!
Oğlum Delaylı geliyor şu an.
Delaylı da Hüso Mehmet orada hayvanı duydun mu? Helal lan sana hayvan. <laughs> Spectre'li adam koyuyor.
İlla Hareketleri onlar mı yapacak kanka? Bir, biraz da ben yapayım.
Şimdi hücum B tarafına doğru yavaş yavaş hareketleniyor. Orada bir taret var. Taret info verecek ve bununla beraber bir rotasyonun da hareketlenmesini bekleyebiliriz.
Temizliyorlar. Bir daha bitirebilirler.
İki.
Bir daha bitirebilirler.
Knife attı.
Short'uma Galiba.
bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum bakıyorum.
Son main'e kontağına çıkacağım.
Tamam.
Molly attı bana Meli, gelemem.
Koştum ben. Sıkalım.
Tight girdi.
Döndüm.
Ben de döndüm. Ölme Turku, alırız round'u.
Kanka lurk Dikkat.
olur.
Kapıyı açtı bu arada. Lurk'e dikkat, lurk'e dikkat. Kapıyı açtı galiba adam.
Market alalım.
C T koşsana.
Reload atıyorum.
Sola flash sektirdim.
Evet.
Dibini tam temizlesene Hüso.
Kanka bak burada olabilir ha. İçinde olabilir.
Yakın atacağım Oku.
Bekliyorum.
At kanka.
İçine.
Aslan sola flash atacağım. Solumuza. Attım aslan.
At.
Kafam çarptı.
Oynuyorum.
Öldü Simon içi.
Birisi de main'de.
Çıkıyorum buradan.
Main Nice.
Çıkacağım Mehmet. Çıktım.
Öldü.
Main bende. Oynayın.
Kırdım botu.
Pik atıyor.
Backside.
Koş.
Ot geldi kafamıza. Hasan çöz.
Koru koru koru.
Hiç gelemez gelemez.
Atamıyor. Nice.
Nice beyler.
Nice.
Bravo beyler.
Biraz sakinleşecek oyun.
Oğlum o değil de kanka şuradaki iletişim çok iyi değil mi? Bak Kuti. üç tane fedai gibi site'a koşuyorsunuz. Ben de oradan diyorum ki main ben hani orada siz direkt main'i siktir edip bak site'ı diyorsunuz ki sikmeye geliyoruz kaçın. Bak harbi üç tane fedai amına koyayım. Bak girişlere bak.
Simon işi.
Bak girişe bak şimdi.
Çıkıyorum buradan.
Çıkacağım Mehmet.
Nice.
Çıktım.
Öldü.
Main bende oynayın.
Kırdım botu.
Pik atıyor.
Backside.
Koş.
Baksana oğlum aslanın koşuşu amına koyayım.
Ot geldi kafamıza. As
Vuruyor herkese.
Nice beyler.
Bak.
Nice.
Bravo beyler.
Biraz sakinleşecek oyun. Sinet ortaya doğru K O ile birlikte hareketleniyor. Alarm botu kırdı. Çok hızlı davranıyor bu noktada.
Killjoy. Bırak
Açılıyorum, ilerliyorum. Bunlar bir de ilerledi galiba.
Küfrü yemeği.
Yine birisi birisi meze gelişine.
Killjoy tareti de uyudu.
Hasan Agit. Hasan Agit.
Killjoy tareti mi uyudu? Nasıl uyuyor lan adam buradaydı ama.
Taret. Saldım A'yı.
Kaçtım Meli.
Saldım A'yı.
Nasıl vurdu oğlum?
Nice
Hasan yanında. Helal Hasan. Hasan geldim.
Gidiyorum.
Beylinkine bakıyorum.
Gidiyorum.
Hasan göstermezsen Beylink'e bakıyorum.
Adamlar city sızdı beyler.
Adamlar yüzde city sızdı bu arada.
Short'a smoke. Hasan çıkacağım. Beylink'ini alacağım. Gösterme oğlum.
Ben şu B
Çıktım. Bıraktım A'yı.
B main
B, B, B main bir galiba.
Yok yok ben koştum.
Flash atıyorum.
Küt arkan A kuruyor, A kuruyor beyler.
A kuruyor, A kuruyor. Tamam sakin sakin.
Agresif yapacaklar. Gelin toplanalım bir de.
Geliyorum
Bekle smoke olabilir.
Gelsene short'a gel gene gene beş short yapalım. Gel dümdüz koşacağım ben.
Alıyorum.
Biz buradan geliyoruz sekur sekur.
Short yakın.
Bir katan öldü.
Yakın.
Nice oğlum.
Nice. Helal aslan oğlum.
Ben çözeyim, ultim geliyor ya da Melih çözsün. İkisinden biri.
Flash.
Market önü.
Aslan safe smoke açabilirsin. Lane açabilirsin.
Nice. Aslan.
Bomba düştü.
Market aslan. Market aslan saldım.
Line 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 seksen. seksen vurdum, aldınız elini.
Kafanızın üstüne flash attım.
Sana oynarlar, dikkat et oğlum.
City'de
A P.
Piklemiyorum.
İç, içi bile olabilir bu arada.
Sayda atladılar.
Ultin de var.
Bassana şu an. Bas sağdan bir şeyler at. İki kanka.
Nice. Nice.
Helal lan.
Ne oldu oğlum bizim bizim aim'e ne oldu oğlum? Bana şimdi, şimdi yum, yumruğu vururum şimdi.
Kuti. Sesim geliyor.
Geldi geldi. Fabre pausu.
Fabre pausu geldi amına koyayım.
Harbi Orgeneral Fabre.
Mu beyler?
Geliyor abi.
Kuti bu pausu senin için, sadece senin için aldım oğlum. Bunlar çok normal şeyler. Tamam mı oyun içinde? Sen bize çok güzel şeyler yaşattın. Her zaman böyle şeyler yapma lüksün var. Tamam mı? Sakın maçtan kopma. Bırak eğlenmene bak. Bir on kere daha dene, on kere daha vur ama. Hiç problem değil. Buralara gelmemizdeki en büyük pay sahiplerinden bir tanesisin. Unutma. Tamam mı? Oyununa bak. Ne olursa olsun.
Eyvallah.
Her türlü her türlü bir yani aileyiz a**ına koyayım.
Aynen
İlk yarıda tabanca roundunu onlar kazanmıştı.
Evet.
Ayrıca. Yani ona rağmen biz önde bitirdik.
Aile kolu geldi bitirdi orada.
Ve bu Yarıda artık bizim bu tabanca roundunu kazanmamız maçın sonlarına yaklaştıracak bizi.
Okum sayda at atacağım.
İkisi de yedi. İkisi de backside'e gidecek. Backside'e flash atacağım. Yaklaşın. Backside'e flash koyuyorum.
Kırdı okumu direkt. Gözüktüler.
Ya da attım. En arka sol.
Backside, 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 backside. Left side dead.
Nice. Türko gel sen de side'e yapış.
Geldim geldim.
İki ejder yapabiliriz şu anda.
Vallahi geçsin biri.
Çektim her şeyimi.
Yap ejder, ineceğim senin altına ineceğim.
Backside'da tam backside'dayım, sakin.
Backside'dan sağa sola kol. Geldi çıktı adam.
Çıkmadı biri. Biri ilk solda hala.
Kontamı
Cross'um ben sola sakin.
Atladım.
Kontaktım kontaktım.
Gir çık atacağım sadece.
Atladım, lane bakmıyoruz bak.
Star'ın geliyor mu?
Lane'e bakmanız lazım birinizin.
Pierce bende. Lane'e bakıyorum şu an.
Lane koşuyor.
Lane yaklaştı. Aslan senin kontağına çıkacağım.
Om sol vur diyorum.
Öldü bir lane.
Öldü sağ. Solda. Bırak bana, bırak bana kontağı.
Nice.
Yatıyorum. Nice.
Helal beyler, çok iyi.
Baba şaklaban zıplama alcalar.
Eli yaka yaka.
Bak yine harcanmış. Yine harcanmış.
Yaka yaka oğlum. Her yeri yakalım. Her yeri yakalım.
Tamam, Heaven'ı yakıyorum.
Tutuyorum smoke'ları, hazır mı?
Pikliyorum şu an.
Ready attım.
Yakın öldü. Heaven'da bana tek attı. Kanka Ben...
Flash atacağım.
Bu, silah al, silah al, silah al. Al silah.
Heaven'da.
Oradaki o kargaşaya bir bak. Silah al diye geliyor biri böyle. Bam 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 bam. Al silah, al silah diye atmış amına
adam bu arada.
Kanka şey olabilir.
Sağ sol.
Yakın sağ sol.
Flash koydum.
Heaven heaven.
Nice.
İlk sol öldü. Elektrik öldü. Heaven'da.
Heaven heaven heaven. Nice.
Ha böyle işte. Demek ki
Oğlum bu nasıl bir A giriş kanka?
Harbi bu nasıl bir savaşa giriyor gibi kanka bak. Attım flash'ı, X öldü, X öldü. Heaven'da hani oradan biri de bağırıyor kanka şurada falan.
Moral bozmak yok. Bir başka round Purple çok hasar verdi. Dikkat göstermemiz gerekiyor. Kushner kırk beş canla başlayacak. Bir şifacımız yok. Onlarda da bir şifacı söz konusu değil. Yine sıfır noktası kullanılıyor.
Beni korursanız
Yaşla yakın olabilir.
olabilir.
Bekleyin.
Droneladım.
Drone. Drone.
Hasan sayda.
Açtım smoke'ları.
Heaven'da.
Patlat anasını.
Çektim patlattım ya Heaven'ı.
Sol sağa yakın olabilir.
Flash
Heaven altı boş.
Kapıyı kapattım.
Nice oğlum sana.
C T öldü.
Oğlum sen Aa, midden mi lurk attın?
Kanka saldım. Aha, Şuna gitti burada amına koyayım.
Main çıkacağım. Gelemez. Ben de short gidiyorum bu arada. iki yedi.
Kanka ben arka gidiyorum.
Aldılar. Tamam ben de short oynayacağım.
Heaven oynar.
Short bir yetmiş vurdum.
Zaman kazandırın kutuya.
Geliyorum oğlum.
Enough.
Tüh, vuracak aynen.
Heaven oynadı.
Buraya smoke açarsa çıkacağım. Çıkarım bu smoke'tan.
Beni de gördü inceden. Short biri altmış dört vurdum. Nice.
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 Helal oğlum helal.
Kushner rakibi yılanladı ve altı tane harita puanına sahibiz artık. İlk galibiyet yakın.
At yakınlaş. Atıyorum yakınlaşın.
Atıyorum attım ultiyi.
Yemedi, yemedi atmadım.
Haydi ok attım.
Yukarıdan bir flash attım.
Direkt. Beyler buraya smoke attım.
Oynadım soldan. Benle oyna. Soldan benle oyna.
Geldim.
Neredeyim?
Gel gel.
Arka koşuyor lan
<laughs> Neredeyim kolu geldi. Duydun mu onu? <laughs> Bak neredeyim?
Soldan benle oyna.
Geldim.
Neredeyiz?
Neredeyim?
gel gel sayda gel sorun yok.
Arka koşuyor lan
Gel sayda gel.
Bombayı kuruyorum.
Kendini kör ettin.
Aldık roundu.
Boş.
Evet, evet.
Kanka kapı kapalı Aslan.
Orada kendimi kör ettim zaten ya.
O City cross'uyum kötü.
Bir şeyleri yok.
Hasan lane'de.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bir şey yapmasanıza.
Hasan late'de star atabilirsin. Lane'de duruyorum.
Vallahi geçtim.
Hasan A P bakıyor C T'ye.
A P cross'uyum.
Hasan marketine bakacağım. Market kapalı Hasan. Hala kapalı. Helal oğlum.
City bir.
C T cross koy Turko bende. Turko C T cross koy bende.
Solda adam. Hala solda. C T çıkmadı adam.
Main gelir. Main gelir. Main'e dikkat et.
B main'den info alıyorum. B main infosu. B main'de değil.
C T'de de hala botum var. Kal. Hiçbir şey yapma.
Nerede oğlum?
En arkaya.
Ya bak Kuti.
Harbiden, harbiden.
Kuti bak.
Oğlum, bak
harbi ne dediğin ne dediğin o kadar belli ki. Buraya bak sansür bile yaramıyor bak.
Oğlum main'e knife atıyorsun. Market kapısı kapalı, C T pikliyorum. Nerede kanka adam amına?
B main'de değil.
C T'de de hala botum var. Kal. Hiçbir şey yapma.
Nerede oğlum?
En arkaya, en arkaya C T mole açtım.
C T, C T.
Hiç pikleme gerek yok.
Demiyorum.
Komple saklanıyorum ben.
Çıkar.
Çıksın. Molini açsana. Nice!
Nice oğlum. Nice!
Kahpe. Ay ay. Like'ı koyduk, chat'e de.